Herkese merhabalar. Tekrardan Gürkan Hoca ile birlikteyiz. Bugün İran-İsrail gerilimini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Artık kendinizi tanıtmanızı istemiyorum. <laughs> Üçüncü program çünkü. O zaman direkt soruyla başlıyorum.
Tabii.
İsrail'in Gazze saldırısındaki son durumunu bir özetleyebilir misiniz?
Biz bunu daha önce de konuşmuştuk Gazze'de neler yaşandığını ama o konuştuğumuzdan bu tarihe epey bir şey değişti. Yani özellikle bilanço anlamında 30 binin üzerinde Gazze'li katledildi. Filistin'de katledildi. 70 binin üzerinde de zannediyorum yaralı sayısı var. Tabii bunlar daha da artacak çünkü enkaz altındakiler hala kalmaya devam ediyor. Bunun yanında Gazze'deki bombalamalar daha da ağırlaştı. Yani Gazze şehri diye bir şehir, işleyen bir şehir kalmadı. Keza öncesinde de saldırıların öncesinde de Gazze diye bir şehir den söz etmek belki bina anlamında mümkündü ama işleyiş olarak mümkün değildi. Çünkü işsizlik çok ciddi seviyelerde yüksekti ve bunun dışında insanlar günlük yaşamını sağlıklı şekilde devam ettirebilecek gıdalara bile erişmekte zorluk çekiyorlardı. Bugün bu durum çok daha arttı ki Gazze'de boşaltılıyor. Refaha doğru maalesef sürdürülüyor.
O zaman Refah'tan bahsederken İsrail Refah saldırı düzenler mi? Çünkü çok işte Refah saldırı düzenleyeceğiz, düzenlemeyeceğiz gibi konuşmalar oluyor.
Bu sınır kapısı mı yoksa Mısır tarafı mı?
Mısır tarafı.
Ya bu suç unsuru olur. Çünkü başka bir ülkenin topraklarını bombalıyorsunuz. Mısır hatta göç nedeniyle bile hakkı savaş ilan edeceğini duyurmuştu. Bombalamasını bu arada Gazze'lilerin güneye doğru inen yani Refah'a doğru inen Gazze'liler bombalanıyor. Yani sivil bir şekildeler hem de. Ama sınırın öte tarafına yani Mısır topraklarına bir saldırı ben beklemiyorum. Olursa da bu Mısır için haklı savaş nedeni olur.
Savaş suçu dediniz ama İsrail bunu çok takmıyor ki zaten. Zaten öyle olsaydı bu kadar saldırı cüretinde bulunmazdı. Gazze'deki insanlık dramı yaşanmaz diye düşünüyorum.
Doğru ama mesela Mısır'ı vurmasıyla yani Mısır sınırını vurmasıyla Suriye'yi vurması arasında ciddi bir fark var. Şimdi belki daha sonra bu konuya geleceğiz İran geriliminde. İsrail sıklıkla zaten Suriye'de birçok noktayı vuruyordu. Bunlar arasında özellikle İran'ın milislerini vuruyorlardı. Mısır'da böyle bir saldırı gerçekleşmesi pek mümkün değil. Çünkü Mısır ciddi bir devlet.
Hı.
Yani Suriye gibi bir konumu yok ya da Lübnan'a yapılan saldırı gibi, Hizbullah'a yapılan saldırı gibi bir saldırı ben beklemiyorum. Bu İsrail'i uluslararası hukuk anlamında zora sokar ama dediğiniz gibi uluslararası hukuku İsrail'in çok taktığı da söylenemez. Yani böyle bir soykırım ortadayken özellikle.
Peki İsrail'e karşı neden hiçbir güç oluşturulamıyor? Arap devletleri suskun, Birleşmiş Milletler suskun, Uluslararası Adalet Divanı'nda bir ara dava görüldü, görülecek. Henüz bir karar çıkmadı sanırım. Neden karşı güç oluşturamıyoruz?
Yani burada şu çok önemli, Arap devletleri suskun çünkü bunu en güzel belki de Netanyahu ifade etti. Dedi ki eğer iktidarınızı korumak istiyorsanız sessiz kalmaya devam edin, yani bu katliamlar için.
Evet, doğru.
Dolayısıyla Arap devletlerinden bir şey beklemek çok zor. Yani burada Hamas'la ilişki yürüten bir Katar var Arap devleti olarak. Diğer devletler yaşananlardan son derece mutsuz ama insanlar katledildiği için değil, çıkarlarına ters düştüğü için. Bu noktada dünyada İsrail'in cezalandırılamamasının sebeplerinden en önemlisi tabii ki lobisi, Yahudi lobisi ve bu Yahudi lobisinin sermaye gücü. Yani uluslararası sistemdeki sermayenin çok büyük bir kısmı maalesef Yahudilerin elinde ve bu Yahudi devleti olması sebebiyle şımarık bir çocuk olarak büyütülüyor İsrail. Yani bundan kaynaklı çok ciddi bir lobi gücü var. Lobi gücünün üzerinde de bir sermaye gücü var. Hatta şunu diyebiliriz, İsrail, yani İsrail'den büyüktür diye bir kavram ortaya atılıyor ama İsrail gerçekten küresel sistemin şımarık çocuğudur. Çünkü sermayenin direkt.
Küçük Amerika olarak nitelendiriyorlar. Buna ne dersiniz?
Yani şöyle, Amerika büyük abisi olarak nitelendiriliyor. Bu doğru. Ama küçük Amerika olarak değerlendirmek çok bilemiyorum, farklı olabilir. Abi olarak görülmesi Amerika'nın doğrudur. Çünkü her seferinde Amerika'dan bir şeyler yapmak zorunda kalıyor. Kendini korumak zorunda kalıyor. Hatta bu olaylar çıktığında, hatta en son geçtiğimiz İran olayında bile Amerika gemi gönderdi ki korunması için.
Peki gelinen bu noktada Türkiye-İsrail ilişkilerinde nasıl bir aşama izlenebilir?
Yani Türkiye-İsrail ilişkilerini kopartmıştı. Geçtiğimiz yıllara kadar en son Büyükelçi atadı karşılıklı. Ondan sonra bir normalleşmeye giriyoruz dedik. Lakin şöyle bir şey yaşandı. 7 Ekim itibariyle İsrail'le ilişkiler gün geçtikçe daha da kötü hale geldi. Şimdi İsrail gibi bir devleti ekonomik baskıyla, kısıtlamayla sindiremiyorsunuz. Mecburen başka bir adım atmanız gerekiyor. Siyaseten de bir şey yapamıyorsunuz, köşeye sıkıştıramıyorsunuz. Çünkü gördük Birleşmiş Milletler'de de dün yapılan oylamayı Amerika veto etti.
Amerika veto etti.
Öyle de bir gücü var. Dolayısıyla İsrail'le oturup konuşarak anlaşmak gerekiyor. Türkiye'nin yaptırımlarıyla İsrail zora girecek bir devlet değil. Çünkü her seferinde çıkış yolunu buldu, bulmaya da devam ediyor. Burada önemli olan tabii Filistinlilerin durumu. Filistinlilere giden yardımın tamamı İsrail'den geçiyor. Geçmek zorunda kalıyor çünkü gümrük orada. Belki burada Filistinliler düşünülerek diplomasiye daha çok ağırlık verilebilir. İlişkilerin kesilmesi taraftarı değilim. Çünkü diplomasi varsa ilişkiler vardır. Diplomasi yoksa ilişki kesilir. Ve ikna edip böyle en azından oradaki Filistinlerin hayatlarını devam ettirebilecek ya da acil ihtiyaçlarını görebilecek yardımların gitmesi için diplomasinin olmasının gerektiğini düşünüyorum.
Peki İsrail-İran gerilimine gelecek olursak, İsrail biliyorsunuz İran'ın konsolosluğuna bir saldırı düzenledi.
Hı hı.
Bunu yaparak acaba İsrail savaşı Orta Doğu'ya yaymaya çalışıyor mu diyebilir miyiz?
Yani 7 Ekim'den sonra Netanyahu Orta Doğu'daki her şey yeniden şekillenecek tehdidinde bulunmuştu. Bu yapılan saldırı biraz önce de ifade ettiğim gibi Suriye'ye birçok defa saldırı düzenliyor. Yani savaş uçakları Suriye hava sahasını ihlal ediyor, oradaki birçok hedef vuruyor ve geri geliyor İsrail'in. Ama burada tabii İran'ın paramiliter gruplarının da bir oluşumu var. İran bütün Suriye'yi ele geçirmiş yani her yerde, hatta bütün Orta Doğu'da. Bunu Körfez'de de aşağıda da görüyoruz, güneyde. Hatta Afrika'nın içlerinde de İran karşımıza çıkıyor paramiliter gruplarıyla. Dolayısıyla İsrail bunlara bir saldırı düzenliyor. En son düzenlediği saldırı bence İsrail'in muazzam derecede işine geldi. Çünkü köşeye sıkışmıştı. Uluslararası baskılar yiyordu sürekli. İran'la karşı karşıya geldiği anda şöyle bir tablo oluştu. İran'ı Avrupa sevmiyor, Batı sevmiyor ve İran'la özellikle silah anlamında bir tehdit içerdiğini gördüğünde bütün Avrupa tekrar ya da Amerika'da dahi bütün Batı birleşip İsrail'in arkasında yer aldı. Yani muazzam derecede desteğini yeniden topladı ve ayrıca yaptığı soykırımları da bu şekilde gündemden düşürmüş oldu. Yine mağdur maskesiyle geldi.
Evet, klasik İsrail. Peki İsrail neden konsolosluk vurmayı tercih etti?
Yani çok cesur bir adım. Burada yer Büyükelçilikti sanırım Şam'daki.
Pardon, büyükelçilik, evet.
Yani o topraklar İran'ın toprağı sayılıyor. Ya bütün dünyadaki norm bu şekilde. Büyükelçilikler bağlı bulundukları ülkenin toprağı sayılır. Dokunulmazdır. Ama vurma gereği duydu. Orada bir general ölmüştü sanırım. Hatta Kasım Süleyman'dan sonraki en ciddi generallerden biri olarak ifade edilen.
Evet.
Belki bu adama yönelik özel bir operasyondu. Belki de İran'la danışıklı bir olay da olabilir. Çünkü İran'ın bu sıra çok fazla generali ölüyor ve generalleri de ya Amerika ya İsrail tarafından vuruluyor. İran'da da generallerin siyaset üstü bir konumda olduğunu biliyoruz. Belki İran bürokrasisinin bir hamlesi de olabilir, bir danışıklı bir plan da olabilir. Ama bunu biz zannediyorum İsrail'in şu bir, bir buçuk yıllık süreçte neler yaptığını bu İran saldırısıyla birlikte, hatta dün misillemeler yapmaya başlamış. Kendine ne kadar alan açtığını izleyip göreceğiz. Çok sıcak bir olay.
Peki İsrail'in nükleer gücü bulunmakta mıdır? Çünkü Türkiye'deki bazı gazeteciler o bunu iddia ediyor ama siz ne düşünüyorsunuz?
İsrail'den yapılan açıklamalarda da sık sık nükleere referans yapılıyor böyle. Özellikle radikaller tarafından ama ben resmi bir ağızla nükleerlerin zaten olduğunu kabul etmezler. Bu İran için de söylenen bir şey. Hatta Türkiye için de zaman zaman Türk kamuoyunda bunlar dile getiriliyor. İsrail'in nükleerin olup olmadığı çok bir zannediyorum Mesele değildir çünkü nükleere ihtiyaç duymayacak. Amerika var zaten.
Evet.
Ya da diğer ülkelerin desteği var. Ayrıca nükleer kullanılabilir bir silah da değil, caydırıcı bir güç sadece. Özellikle caydırıcılığınızı kullanmak istiyorsanız zaten bunu ilan edersiniz nükleer silahım var diye. Ama böyle bir resmi açıklamada bulunmuyor.
O zaman siz şu görüşe katılmıyorsunuz. İran'la İsrail karşı karşıya gelirse nükleer bir savaş durumu yaşanmaz.
İran'la İsrail'in karşı karşıya geleceğini düşünmüyorum. Yani ikisi de Amerika'nın iyi ortakları.
Hmm. Onu da <laughs> soracaktım, cevabını almış oldum. Peki o zaman şöyle söyleyelim. İsrail'den misillemeler yapıldı dediniz. İsrail bu misillemeleri nereye kadar yürütebilir? Yani İran'ın içlerine kadar bombardıman yapabilir mi?
Ya eğer İran'ın içine doğru bir savaş, yani aktör olarak iki devlet İran'la İsrail karşı karşıya gelirse böyle bir senaryoda İran çok ciddi sorunlar yaşar. Yani halihazırdaki dondurulmuş sorunlar, iç karışıklıkları da bir yere bırakıyorum, ekonomik sıkıntıları da bir kenara bırakıyorum. Güney Azerbaycan sorunu bir anda bambaşka bir şekle dönüşür. Ya da Ermenistan, Azerbaycan, bütün Orta Doğu etkilenir, bütün Kafkaslar etkilenir. Ben işin taşınacağını düşünmüyorum. Hatta yapılanın açıkça söyleyeyim İran'a bir alan aç, İsrail'e bir alan açma. Yani İran'ın eliyle İsrail'e şu an bir alan açılıyor. İsrail de bunu nereye isterse oraya kadar götürebilir.
Hmm, anladım. Peki o zaman son sorumu sorayım. Uluslararası basında İran'ın İsrail'e yapmış olduğu saldırılar pek ciddiye alınmadı. Etkisiz olduğu söylenildi. Acaba bu neden böyle algılandı ve gerçekten yetersiz miydi?
Zannediyorum geçen senenin son zamanlarında Trump bir açıklamada bulunmuştu. Eski ABD Başkanı. Dedi ki İran bir yeri bombalamadan önce bizi aradı, söyledi. Ama burayı boşaltın, biz burayı bombalayacağız dedi.
Evet.
Dolayısıyla İran karton hedeflere atış yapan bir ülke. Yani çok fazla bir şey beklememek lazım. Hatta şöyle bir şey oldu yani insansız hava araçları gönderildi. Birçok insansız hava aracı, yüzlerce. Bunlar sanki füzelermişçesine dile getirildi.
Evet.
Sonra füze atılan füzeler ortaya çıktı, balistik füzeler gibi. Ama tamamına baktığınızda şu vardı ortada, görünen şuydu. Ben senin şurayı vuracağım, bu hedefi. Bak gönderiyorum füzeyi. İşte 8 saatte falan gitti şeyler.
Evet.
Dalga konusu oldu insansız hava araçları.
Çok yavaş.
8 saat boyunca, hadi 8 saate geçelim. Balistik füzelerin de gittiği coğrafyaya baktığınızda 2 saat şeyin radarında kalmış. İsrail'in radarında kalmış. Yani rahatlıkla vurdu. Bu İsrail'in yapacağı adımı meşrulaştırır. Ben saldırıya uğradım dedirtir ve meşrulaştırır. Tabii İsrail meşruluk arıyor mu? İşte yaptığı soykırımda aramadığını görüyoruz aslında.
Son sorumu sorarak bitireceğim. Birleşmiş Milletler'de Amerika veto etti dedik dün.
Hı hı.
Birleşmiş Milletler'in yapısında bir değişikliğe gidilebilir mi ve Filistin Devleti BM üyesi olursa herhangi bir değişiklik olur mu bölgede?
Şimdi ABD iki devletli çözümü savunduğunu dile getiriyor. Ama Filistin'i bir devlet olarak kabul etmiyor.
Evet.
Yani muazzam derecede çelişkili bir durum. ABD bunun çelişkili olmadığını dile getiriyor. Yani bu yüzsüzlük de var üstüne. Ve Birleşmiş Milletler'in değişeceğini, sistemin değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü sistemden kazanan devletlere baktığınız zaman İngiltere kazanıyor, Fransa kazanıyor, Amerika kazanıyor, Çin kazanıyor, Rusya kazanıyor. Bu devletler dışında sistemi değiştirebilecek kimler var? Belki Hindistan sayılabilir. Latin Amerika ülkeleri sayılabilir. Afrika, Güney Amerika, Güney Afrika belki sayılabilir. Türkiye bir ihtimal, hiçbir Müslüman ülke yok mesela orada 5 tane ülkeden birinde. Almanya mesela bunu Merkel döneminde dile getiriyordu ama sonrasında Ukrayna Savaşı'ndan sonra iyice sindirilmiş bir Almanya politikası var. Yani neden değiştirilsin ki? Onların işine geliyor. Beş ülkenin sözünün dışına da pek çıkılmıyor.
Evet, Cumhurbaşkanı'nın sözü geldi. Dünya beşten büyüktür sözü gelmişti aklıma.
Dünya beşten büyük sözü çok büyük bir ideal ama bunun karşılığı maalesef yok.
Evet. Hocam o zaman teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sorularım bitti. Teşekkürler. İzleyecek olan, zaman ayıracak herkese teşekkür ederim.